Bir Şiir Bir Yetim Göklerin Titreyişi Tanıtım Gecesi programı dün akşam Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde Kahramanmaraş Belediyesi, Kahramanmaraş Kent Konseyi, Kimse Yok Mu Derneği ve Yağmur Dil Kültür Edebiyat Dergisi'nin sponsorluğunda düzenlendi.
Şu gördüğünüz bir yetimhane. Bakın çocuklar nerede kalıyorlar? Bunlar annesi babası olmayan insanlar. Ve bunlar tek öğün yemek yiyen insanlar.
Ünlü şairlerden Bedirhan Gökçe ve Talha Bora Öge'nin de yer aldığı tanıtım gecesine Kahramanmaraşlılar da ilgi gösterdi.
Karanlık ufuklar er geç ağarır. Dağlarda duman bürür, aldırma. İnananlar elbet menzile varır.
Bir Şiir Bir Yetim Göklerin Titreyişi Tanıtım Gecesi programında konuşan Kent Konseyi Başkanı Zeynep Arıkan şunları kaydetti.
Allah'ın emanetidir yetim. Ben sözlerime öncelikle böyle bir hayır yarışında bulunmak için buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Burada hepimiz bir hadis-i şerife nail olabilmek için bulunuyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir yetimin başını okşayan kimseye elinin değdiği saçlar sayısınca sevap yazılır buyurmaktadır. Bu program vesilesiyle inşallah ismini bilmediğimiz, yüzünü görmediğimiz ama içimizde hissettiğimiz yüzlerce yetimin saçlarını okşayacağız.
Bir Şiir Bir Yetim Göklerin Titreyişi programının koordinatörlerinden şair Ziya Paşa Akyürek salondaki dinleyicilere albüm hakkında bilgiler verdi.
Bir gün efendim yolumuz Afrika'ya düştü. Hani bilirsiniz Resulullah'a bir şair gelir. Der ki ya Resulallah, bu adamlar sözlerinde durmadılar. Bizi en çaresiz anımızda vurdular der. Ve Resulullah kendine hayatında bir kere beddua etmiştir. O da budur. Der ki ben size yardım etmezsem Allah'tan yardım görmeyeyim der. O şair Resulullah'a şunu söyler. Öyle bir orduyla gel ki içinde Allah'ın Resulü de olsun der. İşte bakın bugün de bir şair kardeşimiz sizin kapınıza geldi. Bugün dertleşmeye, bugün sizinle halleşmeye geldik.
Ardından ünlü şairlerden Bedirhan Gökçe ve Talha Bora Öge salondaki dinleyicilere birbirinden güzel şiirler seslendirdiler.
Elde ne var ne yok hepsi biter de iyilik kumaşı solmaz be oğul.
Her yanım bu gece vurgun içinde. Kurşun yemişim, sürgün yemişim. Bu sana ilk gelişim.
Bir hediye takdimimiz olacak. Lütfederlerse hediyeyi takdim için Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Fatih Ertaş Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.